Değerli arkadaşlarım, tanıtımların içerisinde bir konunun üstünü e, özellikle vurgulamak isterim. Şimdi makinelerimiz e, çok performanslı, e, oturaklı, dengeli, güçlü ve bir o kadar da hassas makineler. Makineden, makineyi normalde tabii bunlar masaüstü makine olarak geçiyor. Masaüstü grubu ürünler gibi düşünülebiliyor ama e, biz makineyi orijinal sehpalarımız var bir de bizim bu her makinemizin, her, yani daha doğrusu mesela beş yüz elli beş makinenin, dört yüz altmış makine ve dört yüz on makineye göre yapılmış ayrı ayrı orijinal sehpalarımız var. Sehpalarımız da aynı bu kalitede, gene metalden yapılmış. Sehpalarımızın altlarında da zemin ayarını yapabileceğimiz e, aynı markanın, aynı arkadaşın bize bir daha büyük, bu otuz beş milimetre çapında, onlar kırk beş milimetre çapında e, böyle ayarlı ayakları var, oturaklı. Güzel sehpalarımız var. Makine o sehpaya bağlanıyor. Ee, şimdi sehpa ile makinenin birbirine entegre olması size şöyle bir avantaj sağlıyor. Ben bunu anlatırken hocam bize makinenin yanında sehpa da mı satmaya çalışıyorsun gibi düşünebilirsiniz. Ama benim maksadım o değil. Makineden en yüksek verimi alabilmeniz için öyle söyleyelim. Ee, çok stabil çalışması lazım. Bazen şimdi geri dönüş diyoruz ya, sattığımız arkadaşlardan bazıları ya sehpaya gerek yok deyip geçebiliyor. Şimdi sehpaya gerek yok deyince şöyle bir zorlukla karşılaşıyor. Makinenin altına e, makineyi atölyesinde bir masanın üzerine koyuyor. Koymuş olduğu masa, bizim bu masa mesela bu tanıtım masası, bakın oynak bir masa. Şimdi ben bunu çalıştırmadım bunun üstüne. Neden çalıştırmadım? Bunun üstünde çalıştırırsam olmayacak. Makine, e, makine o randımanı size vermeyecek. Size onu gösteremeyeceğim. Çünkü makine alt, şey, altındaki masa oynak. Şimdi atölye koyduğu masa bizim kontrolümüzün. Biz makineyi yapıyoruz, veriyoruz ama gerisi top sende oluyor. Çünkü alttaki masa sağlam olması lazım, oturaklı olması lazım. Şu anda mesela bu masanın kendi ağırlığı beş altı kilo. Masanın kendi boş ağırlığı. Şu anda eşya falan var. Bu biraz otura, oturdu ama kendisi beş altı kilo. Yani profil bile değil. Köşeleri işte şey hazır bir demonte bir masa şu anda bu. Evet, bunu tartıyor ama çalışmaya gelince iş değişiyor. Ee, bu makinenin, bu beş yüz elli beş makine, bunun ağırlığı otuz dokuz kilogram. Ortanca makine otuz altı kilogram. Küsuratlı hani elli gram altmış gram farklı olabilir. Ee, en küçük makinemiz de otuz üç kilogram. Onun için sehpa önemli.
Zemin de önemli. Mesela biz makineyi yere alıp çalışırsak jilet gibi çalışır. Yani bazı videolarımızda para koyuyoruz, işte üzerine Yunus koyduğumuz videolarımız var vesaire. Ya oyuncak üç milim kalınlığında bir masif koyuyoruz. Biz çalışıyoruz, o burada duruyor mesela. Hani makinelerimizde böyle titreşimle ilgili bir sıkıntı yok ama zemin önemli. Biz ısrarla ve ısrarla sehpalı almanızı tavsiye ediyoruz. Bunun ayrıca o harici satıldığı için, işin içinde tabii paraya döndüğü için bir şey de diyemiyoruz ama eğer sehpa almayacaksanız makinenizi gerçekten şöyle ya kendiniz yapın, sağlam oturaklı bir sehpa, ağır, şöyle yerinden oynamayan bir şey, ya da bizden sehpasını satın alın ya da demirciye mi yaptırırsınız bilmiyorum ama mutlaka stabil bir zemin üzerinde e, oturması lazım makinenin. Şu dört kulağından biz sehpaya bağlıyoruz. Bu, bu ayakları çıkartı, çıkartılıyor. Bizim makine, sehpamızın tasarımı öyle. Bu ayaktan bağlanıyor. Mesela bu otuz dokuz kilogram. Bunun sehpası da yaklaşık on üç on dört kilogram var. İkisi birbirine birleştirirsen toplam ağırlık. E, o zaman makine ağırlığı gibi algılanıyor. otuz dokuz kilogram, e, kırk deseniz, e, on beş kilo sehpa desen elli beş kiloyu buluyor bu makine. E, sehpa ile entegre olduğu için, civa sıkıldığı için, birleştiği için. Ha, o zaman e, tam verimi öyle alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun diye bunu özellikle sizinle paylaşmak istedim. Sehpa konusunu özellikle düşünün. Çünkü ben alışveriş anında konuşsak bile ısrarcı olamıyorum. Karşı taraf yanlış anlayabiliyor. Hani satmak için sanki söylüyormuş gibi anlayabiliyor ama sehpa konusu e, önemli. Ya da sağlam güvendiğiniz bir masa vardır. Bazı arkadaşlar benim diyor e, yıllardır üzerine çalıştığım sağlam masam var. E, tabii o arkadaş orada kullanıyor. Problem yok. Yani en ufak bir sıkıntı yaşamıyor ama e, şey önemli. Sehpa isterseniz sehpayı ayrıca tanıtmayacağım. Fotoğrafları vesaire web sitelerinde var. Sehpanın e, özelliği, sehpa da demonte geliyor ama güzel cıvatalarla birleşiyor. E, dediğim gibi ayağında ayarlı cıvataları var ve köşelerinde bu makinelere uygun e, bağlantı aparatları ve e, delikleri de aynen var. Üzerine koyuyorsunuz, bağlıyorsunuz, sıkıştırıyorsunuz. Ondan sonra on numara performansınız olmuş oluyor. E, sehpa konusunda bilginiz olsun diye bunu size ayrıca vurgulamak istedim.